Anneciğim, kimi zaman umutsuzca seni ararım. Issız çölde serap misali hayalini yaşarım. Anneciğim, kimi zaman umutsuzca seni ararım. Issız çölde serap misali hayalini yaşarım. Gözlerimde canlanır gülen gözlerin, Kulaklarımda çınlıyor sımsıcak sesin. Alışmak zor sensizliğe, anne neredesin? Neredesin anne? Anne neredesin? Neredesin anne? Anneciğim, giriyorsun kimi zaman düşlerime, Yüzün solgun, tedirginsin, sakın beni düşünme. Anneciğim, giriyorsun kimi zaman düşlerime, Yüzün solgun, tedirginsin, sakın beni düşünme. Ektiğin tohumlar bir bir yeşerdi anne. Öğütlerin fidan oldu, boy verdi anne. Mekanın cennet olsun, rahat uyu anne. Rahat uyu anne. Rahat uyu anne. Rahat uyu anne.